Böyle tut öyle. Omzuma koy. Omzuma koy. Omzuma nasıl koyacağım yok mu?
Elini uzat, elini.
Bir tanesini omzuma koyalım ya. Dur dur.
Dur vereyim, dur. Dur anneciğim.
Büyüğünü koy. Aa. Oraya koyamazsın.
Kulağını ısırmıyor zaten oğlum. Kulağını ısırdığını nereden çıkardın?
Anne
Onların elleri yok. Gagalarıyla tutunuyorlar.
arkamda mı?
Ahmet, bir yere düşmemek için gagalarıyla tutunuyorlar.
Arkamda mı?
Evet. Ahmet, korkuyorsan niye?
Ama saçımı olsun.
Korkma anneciğim, korkma. Hayır oğlum, saçına niye şey yapsın? Bak bir şey yapmıyor. Sen normal dur, normal dur. Dön bana. Bak hiçbir şey yapmıyor, gördün mü? Korkma, korkma. Korkma Ahmet. Ahmet. Hadi Ali'ye gelin, hadi Ali'ye gelin, Ali'ye gelin.
Aa, kafama
Bak Ali'nin kafasına kondu. Bak Ali hiç korkmuyor, görüyor musun?
omzuma koyunca korkmuyor.
Ali. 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 Dön bana bakalım. Sen bu kuşu seviyor musun? Çok mu seviyorsun?
Anne çok tatlı ya. Ben de çok seviyorum.
Değil mi? Çok tatlı. Biri mavi, biri yeşil. Biri mavi gri. Hayır Ahmet, öyle yapma. Bak Ali hiçbir şey yapmıyor bak.
Ama kameramı
Ahmet telefonu ısırıyor. Bak bak, telefonu ısırıyor. Bir şey yapmıyor anneciğim, bak bir şey yapmıyor.
arkama koy, arkama. Arkama koy anne.
Oğlum arkana koysam da aynı. Omzuna koysam da aynı.
Şuraya, şuraya.
Arkanda zaten Ahmet, böyle mi?
Hı.
Dön arkana. Hayır öyle yapma, öyle yapma.
Dizinin sesi mi?
Telefonda o video mu izlesin?
Hı. Gel.
Ahmet öyle duruyor biliyor musun? Hiçbir şey yapmıyor.
Yapmıyor mu?
Ali'ye bak, Ali'ninkine bak, bak nasıl tırmanıyor bak Ali'ninki. Bak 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 nasıl tırmanıyor Ali'ye. Ali dön bakayım bana.
Ay, anne.
Bak Ali hiç korkmuyor, görüyor musun?
Anne sırada. Omzuma koy anne.
Ahmet tutma öyle kuyruğundan. Tüyleri kopar, uçamazlar.
Aa.
Çok canları yanar. Ali bir şey yapmıyor anneciğim, bir şey yapmıyor.
Evet, bir tane benim omzuma koysana bir tanesini. Burada.
Getir kolunu.
Düştüm.
Dur senin de omzuna koyayım.
Uyuyor, uyuyor.
Ay, Ahmet, Ahmet, Ahmet.